Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iPad 7. nesil kasma sorunu hakkında konuşacağım. Ben tableti alalı bir sene oldu arkadaşlar. 7-8 aydır tabletim kasmıyordu. Ama şu 14.5 güncellemesi geldikten sonra kasmaya başladı. Oynayamıyordum arkadaşlar. Birkaç video izledim ama çözümü o videolarda bulamadım. Eğer benim tabletim kasıyor diyorsanız sizlere verdiğim ayarları videoyu atlamadan izlerseniz ve uygularsanız sevinirim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar tabletinizi sıfırlayınız ve sıfırladıktan sonra gereksiz uygulamaları siliniz ve sadece pubg Mobile yükleyiniz. Yani tabletinizde gereksiz uygulamaları silerek tabletinizi zorlamanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Benim sadece 1 GB'a yakın fotoğraflarım var. Bir de pubg Mobile, Safari, diğer uygulamalar var. İkinci olarak arkadaşlar iPad'in ayarlarından erişebilirliğe giriniz. Ekran ve metin puntusuna giriniz arkadaşlar. Saydamlığı azaltı açınız ve kontrastı arttır açınız arkadaşlar. Üçüncü olarak arkadaşlar tekrar erişebilirliğe giriniz. Harekete tıklayınız. Hareket azaltı açınız arkadaşlar. Dördüncü olarak PUBG Mobile'e giriniz. PUBG Mobile'e girelim. Sonra indirmeniz gereken tüm kaynakları indiriniz ve indirdikten sonra oyunda ayarları indir bölümüne gelerek oynamadığınız haritaları siliniz. Ve sonra kaynak bölümüne geldiğinizde buradan kaynakları sildiğiniz ama sahip olunmayan kaynakları siliniz arkadaşlar. Burada dikkat edelim. Sahip olunmayan kaynakları silmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Bu kaynakları sildiğinizde tüm kaynakları sile değil, sahip olunmayan kaynakları sileceksiniz arkadaşlar. Böylece pubg Mobile fazla yer kaplamayacak. Ben bu şekilde bu ayarları deneyerek yaptım arkadaşlar ve güzel sonuç aldım. Hafif donma kasma oluyor. Drop girmiyor. Eskisinden 1000 kat daha iyi oluyor. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.